İsimleri neydi? İsimleri Şinelata.
Ha?
Hayır.
Salman Han, Şahrukh Han.
Hayır.
Ha?
Kandesay.
Emin misin?
<laughs> Evet, Kandesay'dı.
Öyle mi?
Evet, eminim.
Aman tanrım, o kadına acıyorum ben. Artık burada yaşayacak ve ilk günden Savita ile kavga etti. Oh.
Gerçekten çok yazık. Daha ilk günden babaanneme bulaşmış. Babaanneme bir kez bulaşırsan kurtulamazsın.
Evet, kocası da oradaydı.
Hey Sundari! Çekil oradan. Oturacağım. Çok yoruldum. Benim tartışmam.
Babaanne.
Sizin eğlenceniz mi ha? Neşe içinde gelmiş size anlatıyor bak.
Babaannem gelmiş. Bir de ondan dinleyelim. Anlatsana babaanne, tam olarak ne oldu?
Ne olacak? Binaya yeni biri taşındı. Benimle tartışabileceğini sandı. Ben de durur muyum? Açtım ağzımı, yumdum gözümü.
En komik yanı da dediklerimi anlamamalarıydı.
Birbirlerini anlamadan mı tartıştılar? Çok ilginç.
Bak şuna bak. Şu yaşlı adama bak. Kavga etmek için aynı dili konuşmaya gerek yoktur. Ben gözlerine baktığım zaman aklından geçenleri anlayabiliyordum. Çekil karşımdan Sundari. Kavga etmek beni epey yordu. Biraz dinleneyim. Sonraki günler için güç toplayayım. <laughs> Çekil şuradan. Çok komikmiş.
Sundari, Savita'nın dediği doğru mu?
Evet, Şinelata çok kavgacıydı. İkisi de geri çekilmeyince tartışma çok uzadı. Ben hayatımda ilk defa böyle bir kavga gördüm.
Ya keşke ben de orada olsaydım. Neler kaçırmışım.
Tecu, bir yere kaçmıyoruz kızım, buradayız. Daha bunlara bol bol şahit oluruz biz.
Purvi, nereye gidiyorsun?
Anne iş aramaya gidiyorum. Önceki işimden çıktım.
Bu cesaretini kırmasın kızım. Senin gibi biri hemen iş bulabilir. Ayrıca o işten çıkmakla iyi ettin. Kızım, söylesene. Annemle bu konuyu hiç konuştun mu?
Hayır anne, ben bu olanları hiç kimseye anlatmadım. Lütfen sen de kimseye bir şey söyleme, olur mu? Yeni bir iş bulunca herkese olanları anlatırım ben.
Tamam.
Anne bak, aslında önemli değil. Benim için tek sorun herkes olanları öğrenirse Ovi de öğrenecektir. Ve biliyorsun Arjun'la araları zaten çok iyi değil. Bunun yüzünden bir sorun daha yaşasınlar istemiyorum anne.
Biliyorum Purvi. Ovi benimle konuştu.
Arjun ve senin Suma'nın düğününde konuştuğunuzu söyledi. Çok rahatsız olmuş.
Anne, anne çok üzgünüm. O Ovi'yi üzmek istememişti. Sadece Arjun da oradaydı. Anne bak doğruyu söylüyorum. Arjun geldiği zaman ben biraz durup gittim anne.
Bak Purvi, bana bu konuda açıklama yapmana gerek yok. Seni tanıyorum. Senin doğru olanı yapacağından hiç şüphem yok. Arjun'un orada olacağını nereden bilecektin?
Anne ayrıca peşime serseriler takıldığı zaman Arjun'u aramak zorunda kaldım. Çünkü o düğünde tanıdığım tek kişi oydu anne. Ve ben Arjun'u sadece bu yüzden aradım. Anne, anne Ovi bunlara çok mu üzüldü?
Sen endişelenme. Ben onun içini rahatlattım. Tamam mı? Hadi git. İyi şanslar.
Manav Deşmuk zenginse ne olmuş yani? Sessizce beklemeyeceğim. Ona hak ettiği şekilde cevap vereceğim.
Affedersiniz bayım. Kiminle görüşeceksiniz?
Ne oldu? Manav Deşmuk'la görüşeceğim.
Peki randevunuz var mı bayım?
İçeride değil mi? Randevuya ihtiyacım yok. Bugün buraya onunla görüşmeye geldim. Anlıyor musun beni? Ara söyle. Hemen. Hey hey. Gel. Manav Deşmuk nerede söyle bana.
İçeride.
Çekil. Hey Manav Deşmuk.
Şirketimizin tüm birimlerini buraya taşıyacağız. Bence bu şekilde üretimimiz...
Hey Manav Deşmuk. Burada mısın? Merhaba Bay Deşmuk.
Sen buraya nasıl gelirsin?
Affedersiniz. Üzgünüm. Toplantı sonra devam edecek. Şimdi gidebilirsiniz.
Evet, gidin biraz temiz hava alın. Güneşe çıkın. Ben patronunuzla konuşacağım. Önce bir su içeyim. Çok susadım. <clears throat> Evet Bay Deşmuk, konuşu. Seninle önemli bir şey konuşacağım.
Güvenlik! Güvenlik!
Senin şu güvenliğin pek de güçlü değilmiş. Hepsi dışarıda kart oynuyor. Onlara fazla güvenme derim. Dışarıda birini devirdim bile. Boş bir çuval gibi hemen yere yığıldı. Buraya gelme sebebim bu bildiri Bay Deşmuk. Mahkemeden. Burada dediğine göre dava 10 gün içindeymiş. Eğer canını ve aileninkini düşünüyorsan oğlum aleyhine konuşma. Eğer bu yüzden oğluma bir şey olursa Bay Deşmuk, hepinizi gebertirim.
Ne sanıyorsun? Beni korkutabileceğini mi? Oğlun bir serseri, bir suçlu. Ne pahasına olursa olsun onu hapse attıracağım, anladın mı? Bu dava için en iyi avukatı tutacağım. Oğlun da en ağır cezayı çekecek. Bunu göreceksin, anladın mı beni?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.